Merhaba arkadaşlar. Bu videoda sizlerle yine eğitimin tarihsel temelleriyle ilgili paylaşıma devam edeceğim. Bu videomuzun ana temasını Orta Çağ'da eğitim oluşturacak. Bu ana temaya ile ilgili olan iki alt temamız var. Bu temalardan bir tanesi İslamiyet kabul öncesi Türklerde eğitim, bir diğeri ise İslam toplumlarında eğitim. İlk olarak İslamiyet kabul öncesi Türklerdeki eğitimi şöyle kısaca bir gözden geçirelim. Peki bu amaçla ne yapacağız? Zaman çizgisi içerisinde geriye doğru gideceğiz. Nereye kadar? 6. ve 8. yüzyıllara kadar. Hangi coğrafyadayız? Asya'dayız. Asya'nın Altay Dağları ve Urallar arası bölge ile Aral Gölü çevresinde kurulan 4 Türk devleti var. Bunlardan bir tanesi İskitler. İskitlerdeki eğitim Hunlara benzer olduğu için burada onlara ayrıca yer vermedim. Bizim konumuzu oluşturan örnekler Hunlar, Köktürkler ve Uygurlar olacak. Peki bu bahsetmiş olduğumuz Türk devletlerinin eğitime bakış açıları nedir? Yani eğitime kaynaklık oluşturan yapılar nelerdir? Bunlardaki eğitimi şekillendiren yapı yaşama biçimleridir ve dolayısıyla eğitim çevreye değil de çevre eğitimin nasıl olacağını karar vermiştir ilk Türklerde. Peki Hunlarda eğitim nelerden oluşuyor? Bunu birkaç cümleyle özetlemeye çalışalım. Öncelikli olarak Hunlar avcılık ve hayvancılıkla geçimlerini sağlayan bir toplum, göçebe bir toplum ve göçebe oldukları için de dolayısıyla yerleşik bir düzenden söz etmek mümkün değil. Yerleşik düzen olmadığı zaman da ne olmayacaktır? Eğitim kurumsallaşamama söz konusu eğitimin. Peki ne tür bir eğitim alıyor çocuklar ya da toplum? Buradaki alınan eğitimi informal eğitim kategorisinde değerlendirebiliriz. Ve informal öğrenmeyi kaynaklık edecek olan bilgiler de kültürle aktarılıyor topluma. Tabii ki kültür kendisi zaten bir kaynak biliyorsunuz. Sonra din ayrıca bir düzenleyici bir faktör olarak ortaya çıkıyor. Tabii ki ahlak kurallarını da bu ara unutmayalım. Şimdi her şeye rağmen tabii ki eğitimi bir sınıflandırmak, bir kategorilendirmek gerekirse Hunlarda bir toplumun eğitimi var. Biraz önce bahsetmiş olduğum gibi toplumdaki eğitim sosyal ilişkiler ağında yetişkinlerin küçüklere aktarması ya da küçüklerin yetişkinlere izlemesi şeklinde veya bunun sonucunda oluşan bir eğitim.
Askeri bir eğitim var diğer taraftan, çünkü göçebe bir toplumdan bahsediyoruz. Göçebe bir toplum her türlü saldırıya açık bir toplum demektir. Çünkü etraflarında çevrilen, etraflarını koruyan bir sur yoktur. Bu bağlamda düşünecek olursanız konuyu, her erkek Hun iyi bir savaşçı olmak zorunda. Diğer bir alan ise dinsel eğitim. Dinsel eğitimle din adamları tarafından yürütülmektedir ve son olarak da mesleki eğitimin de yine Hunlarda olduğunu görüyoruz. Meslek eğitimi de özellikle hayvan ve hayvancılıkla ilgili alanlarda gerçekleşmektedir. Mesela at biniciliği gibi, atın nallanması gibi bu örnekleri çoğaltmak mümkün. Peki diğer devlet olan Köktürklerde ise eğitimin değişkenleri nelerdir? Buralarda neler olmuş? Köktürklerde tabii ki eğitim yine ağırlıklı olarak Hunlarda olduğu gibi informal şekilde gerçekleşiyor. Herhangi bir şekilde eğitimin yürütüldüğü, sürdürüldüğü bir okul söz konusu değil. Sadece Köktürkler Hunlardan farklı olarak 38 harfli bir alfabe geliştirmişler. Tabii ki göçebe bir toplum olduğu için eğitim kurumsallaşamıyor. Bu geliştirilen alfabeye rağmen kurumsal bir eğitim yok. Bu geliştirdikleri alfabeyle Orhun kitabelerini üretmişler ve Orhun kitabeleri biliyorsunuz Türk adının geçtiği ilk Türkçe metindir. Orhun kitabelerinin içini değerlendirdiğimizde, içeriğine baktığımızda özellikle Türklerin ekonomik yapıları, sosyal yapıları ve kültürel değerleriyle ilgili yazılar o bölgeye taşların üzerine aktarılmış. Tabii ki bunun iki amacı olabilir. Birincisi toplumda kuralları öğretmek, yani yeni gelen nesillere toplumda kuralları öğretmek, bir anayasa gibi de düşünebiliriz bunu. Bir diğeri ise kişileri bilgilendirmek. Peki yazılı bir belgeden bahsediyoruz. Biz yazılı bir belgeye dayalı bir eğitim ve bilgilendirme söz konusu olduğu için biz bunlara örgün eğitim diyebiliriz. Peki örgün eğitimin hangi alanıyla ilgili olmalı şüphesiz? Yaygın eğitim bölümüyle ilgili olmalı. Köktürklerde o zaman sonuç olarak ifade edecek olursak, eğitim çok büyük oranda yine informal şekilde gerçekleşirken az oranda olsa, düşük oranlarda olsa formal bir şekilde geliştiğini ifade etmek mümkün.
Buradaki Türklerle ilgili en son örneğimiz Uygurlar. Tabii ki Uygurlardaki eğitim diğer iki Türk devletiyle kıyasladığında daha gelişmiş, daha böyle kurumsallaşmış bir yapıda olduğunu görüyoruz. Çünkü Köktürkler yerleşik hayata geçmiştir. Farklı bir dine inanıyorlar ve inanmış olduğu dinde savaşmak yasaktır ve barış her şeyi çözeceğe inanılmaktadır. Bir Uygur alfabesi geliştirilmiştir ve yerleşik düzenin getirmiş olduğu en önemli avantajlardan bir tanesi tabii ki eğitimin kurumsallaşmış olmasıdır. Eğitim din adamları tarafından ibadethanelerde yürütülmektedir. O zaman öylesi bir ibadethaneler aynı zamanda bir okul, aynı zamanda bir kütüphane işlevini de yerine getirmektedir. Uygurlarda eğitim o kadar iyi düzeyde gelişmiştir ki bu eğitilen insanlar meslek sahibi olmuştur. Mesela bunlardan bir tanesi katiplik mesleği, bunun yanında danışmanlık meslekleri, bunun diğer elçilik meslekleri gibi farklı meslekler, yani okuyarak kazanılabilecek, edinilebilecek becerilere dayalı meslek grupları ortaya çıkmıştır. Bu meslek gruplarına sahip olan bireyler ya Uygur Devleti'nin bünyesinde ya da komşu devletlerde kendi beceri alanlarına uygun işler bularak buralarda hayatlarını sürdürmeye çalışmışlardır. Şimdi genel olarak bir Uygurlarla ilgili bir tablo sunacak olursak, Uygurlarda neler üretilmiş, eğitimle ne tür ilişkilendirebiliriz bunları? Mesela bir matbaadan söz ediliyor. Tabii ki bu Gutenberg'in matbaası değil. Burada hareketli bir harf sistemi kullanılmış. Minyatür ve de ciltçilik oldukça gelişmiş. Tabii kütüphaneciliğin çok iyi geliştiğini ifade etmiştik. Tabii bir arşivcilik var. Örgün eğitim gelişmiş burada. Okullarımız var. Bankacılık ve sigortacılık gelişmiş. Yine freskler, duvarların boyanması. Turfanda sebzecilik var ve son olarak da ne diyelim, her türlü kültürel değerler, her türlü kültüre malzeme ve de kültürün ürün ortaya koymuş olduğu değerler yazılı belgeler haline dökülmüş. Uygurların diğer Türk boylarından, diğer Türk devletlerinden farkı bu. Şimdi nereye geldik? Türklerle ilgili söyleyebileceklerimiz bunlar. Şimdi Orta Çağ İslam toplumlarındaki eğitimi incelemeye çalışacağız.
Önce bunu eğitim kurumları açısından değerlendirelim. Yani eğitim nerelerde yürütülmüş? Tabii ki ilk olarak ne görüyoruz? Hazreti Peygamber'in mescidini görüyoruz. Bu mescit İslam dünyasındaki eğitim kurumlarının başlangıcını oluşturmuş. Daha sonra mescitler ve camiler eğitim kurumu olarak hizmet vermeye başlamışlar ve hatta camilerin bu işlevi günümüzde de devam etmektedir. Tabii buradaki eğitim yaygın eğitim olarak da düşünülebilir. Şöyle ki burada imam ya da camide bulunan görevli namaz kılmaya gelen insanlarla sohbetler ediyorlar mesela burada ya da belli bir konu üzerinde onlara bilgi transferi yapabiliyor ya da herhangi bir şekilde diyelim ki yönetimin insanlarla paylaşması gereken bilgiler var. Bu bilgileri de işte bu camiye gelen kişilere transfer ederek bu şekilde toplum içerisinde bu bilgilerin yayılmasına katkı sağlıyor olmalılar. Şimdi daha sonraki aşamalarda bu Hazreti Peygamber döneminde okuma ve yazma amaçlı olarak kullanılan bu okullara küttab adı verilmiş. Tabi ilk başlarda bunlar Kur'an-ı Kerim öğretilen okullar niteliğinde, az da olsa okuma yazma tabii ki oralarda öğretiliyor. Bu küttab okullarının özelliği, buraya sadece asiller gelmiyor tabii ki. Köleler de katılıyor. Hatta azatlı çocuklar dediğimiz annesi babası olmayan çocukların da eğitim gördüğü bir ortamdır küttablar. Sonraki aşamalarda ders müfredatına baktığımızda okuma yazmanın yanında gramer konmuş. Tabii ki Kur'an-ı Kerim var, bunu biliyoruz. Hadisler okutulmaya başlanmış. Yine kısmen de olsa şiir ve matematik gibi dersler bu kütaplarda okutulmuş. Şimdi Bağdat şehrine gittiğimizde ise Beytül Hikme adında bir bilim merkezinin olduğunu görüyoruz. Bu aynı zamanda büyük bir kütüphanedir aslında. Daha da farklı bir şey söylememiz gerekirse kütüphane olmasının yanında bir çeviri birimleri, yani bir çeviri merkezi olarak iş görüyor. Buradaki amaç dönemin önde gelen eserlerini Arapçaya çevirerek yöre halkının bilim ve bilgi seviyesini artırmak. Beytül Hikme bu amaçla kurulmuş ve peki ne yapılmış burada bakın. Çok sayıda Yunanca eser, Hintçe, Farsça ve Latince eserlerin Arapçaya çevirileri yapılmış. Bu oldukça önemli bir adımdır bakın. Çünkü Nereden bahsediyoruz? Antik Yunan bizim burnumuzun dibinde. Bu Antik Yunan'da üretilen çok sayıda kıymetli eserler var biliyorsunuz ilk çağ dönemine ait olan. Bu kitaplar, hazırlanmış olan bu eserler Beytül Hikme adını verdiğimiz bu kütüphane, bir başka deyişle çeviri merkezinde Arapçaya çevrilmiş ki dolayısıyla Antik Yunan kültürü de nereye transfer edilmiş oluyor böylelikle? Arap kültürüne transfer edilmiş oluyor. Peki kimlerin kitapları bunlar? Bakın oldukça önemli. Pisagor matematikçi biliyorsunuz. Platon bir felsefe, Aristo bir felsefe, Hipokrat şifacı ya da tıp bilim insanı diyebiliriz, bilgini. Öklit bir matematikçi, Galen yine bir felsefe, Sokrat da bir felsefe. Bunların kitapları Arapçaya çevrilmiş. Peki sadece burası çeviri merkezi olarak çalışmıyor tabii ki. Sonuçta bir kütüphaneden bahsediyoruz. Burada araştırma yapmak isteyen, inceleme yapmak isteyen araştırmacılara, genç, yaşlı, orta yaşlı fark etmiyor. Buralarda tabii ki misafir edilmiş. Ve burada dönemine göre baktığımızda oldukça ünlü insanlar, bilim insanları yetişmiş. Bunlardan bir tanesi mesela Harezmi, Ben Musa kardeşler ve Kindi. Yine bu Beytül Hikme bilim merkezine yetişen kişiler. Huneyn bin İshak ve Sabit bin Kurra gibi bilim insanları buralarda yetişmiş ve dolayısıyla buralarda yaptıkları çalışmalarla da isimlerini dünyaya duyurmuşlar. Tabii ki bir İslam dünyasından bahsediyoruz. İslam dünyasında adından en çok söz ettirilen eğitim kurumları medreselerdir. İslam tarihinde ilk medrese 10. yüzyılda Taberan ve Bağdat'ta kurulmuş. Bu medresede fıkıh, kelam, hadis, tefsir, Kur'an ve diğer İslam bilimleri okutulmaktadır. Dolayısıyla medreselerin ilk kurulma amacı tamamıyla dini eğitim vermek. Ve bu medreseler vakıflar tarafından kuruluyor ve sonraki dönemlere baktığımız zaman medreseler devlet tarafından da kurulmaya başlamış. Devlet tarafından kurulan ve devlet tarafından desteklenen ilk medrese ise Nizamiye Medresesi'dir. Peki bu medreselerde ne tür eğitimler verilmiş, buna bakalım. İlk başlarda dini eğitim amaçlı kurulduğunu ifade etmiştik medreselerin. Sonraki dönemlerde konuma göre medreselerde dersler ikiye ayrılmış. Bu derslerden bir tanesi nakli, diğeri ise akli ilimler olarak sınıflandırılmış. Nakli ilimler tefsir, hadis, fıkıh ve akaid gibi.
Akli ilimler ise arkadaşlar doğal gözlem, mantık, matematik, tıp, astronomi ve felsefe, retorik, hesap, geometri, lügat, tarih, coğrafya, edebiyat, gramer ve dil bilgisinden oluşmakta. Aslında bu birazcık da nereye andırıyor? Manastır eğitimleriyle birbirini paralel gidiyor. Öyleyse bakın dünyadaki değişmeler, dünyadaki gelişmeler sadece bir ulusa, sadece bir coğrafyaya ait olmuyor. Bir yerde bir farklılaşma olduğunda bu o günkü koşullarda bütün dünya uluslarını da ne yapabiliyor? Pekala etkileyebiliyor. Burada tabii ki paylaşmak istediğim diğer bir konu, sonuçta buralardaki eğitim devletin kontrolünde gerçekleştiği yerler var. İşte devletin yaptığı medreselerde devlet ne derse o oluyor. Yine az önce belirtmiştim, bazı medreseler ise vakıflar tarafından yapılıyor. Kişiler de medrese yapabiliyor. Bu durumda kişiler ya da vakıflar bir medrese yaptıklarında içeriğini hangi dersler okutulacağını kendileri karar veriyor. Böyle bir sistem var. Örneğin X kişisi bir medrese kuruyor. Diyor ki ben diyor bu medresede tefsir, hadis, fıkıh ve akaid okutacağım. Başka bir şey okutmayacağım diyor. Bu tür bağımsız yapılan, yani devletin kontrol dışında yapılan, bağımsız yapılan medreselerin içeriği kişiler tarafından organize edilebiliyordu. Kişiler tarafından düzenlenebiliyordu. Öğretim yöntemi olarak baktığımızda medreselerde kullanılan öğretim yöntemleri tabii ki ilk olarak tümden gelim. Şimdi tümden gelim dediğimiz öğretim yanı tabii ki öğretmen merkezli, günümüzde öğretmen merkezi olarak tanımlamış olduğumuz eğitim yöntemini kullanıyorlar. Yine ezber bakın bir teknik olarak oldukça eski bir tekniktir. Belki eğitimde kullanılan en eski tekniktir. Tekrar etme var konuları. Ezberden farklı olarak düşünmelisiniz bunu. Tekrar etme, yani anlatılanları yazarak tekrar etme gibi düşünebilirsiniz. Gerçi o dönemlerde yazma günümüzdeki kadar kolay değildi. Kavrama var tabii ki. Bunu da anlamlı öğrenme olarak düşünebilirsiniz. Çünkü bir şeyin kavranabilmesi için anlamlı olması gerekiyor. Ve burada söyleyebileceğimiz diğer bir teknik tartışma veya müzakere yöntemi ve son olarak da deftere yazma diye bir teknik yine o dönem medreselerinde öğretim yöntem ve teknikleri olarak kullanılmış.
Şimdi dönem açısından değerlendirdiğimizde oldukça dünyaya nam salmış medreseler de var tabii ki. Bunlardan bir tanesi Endülüs medreseleriyle Kurtuba Medresesi. Bu medreseler o kadar çok ün salmış ki İspanya'nın birçok kişi buralara gelmiş, buralarda eğitim almışlar. Bunun yanında Avrupa'nın diğer ülkelerinden de Endülüs ve Kurtuba medreselerine gelip buralarda eğitim almışlar. Ve tabii ki Afrika ve Asya'dan gelen birçok Müslüman ve gayrimüslim öğrenci yine buralardan eğitim almışlar. Tabii ki bu şu anlama geliyor. Endülüs medreseleri, Kurtuba medreseleri demek ki sadece nakdi bilimlerle uğraşılmamış. Aynı zamanda bunlar pozitif bilim diye ifade ettiğimiz akli bilimler, mantık vesaire, geometri gibi dersleri de bunlar burada yürütmüş olmalı. Nereden biliyoruz? Çünkü buraya evrensel bir boyut kazanmış medrese. Yani dünyanın farklı coğrafyalarından farklı dinlere mensup olan insanlar da gelip burada eğitim almışlar. Özellikle Kurtuba Medresesi tabii ki çok ünlü bir medrese, çok zengin bir kütüphanesi var. Bunlar tabii ki rivayet olarak ifade ediliyor ama yaklaşık 400 binin üzerinde bir kitaptan bahsediliyor, kaynaktan bahsediliyor. Biz bu medreseleri kurulduğu gün açısından değerlendirirsek arkadaşlar 400 bin çok büyük bir rakamdır. Yani bu rakamlar kolay kolay ulaşılamayacak olan rakamlardır. Düşünsenize bir de o dönemden hazırlanmış olan kitapları. Bizim kitaplarımız küçük küçük. O dönemin kitaplarına baktığınız zaman bizim bir küçük hazırlamış olduğumuz kitabın en az 5-6 kat büyüklüğünde bir kitaptan bahsediyoruz. Hem bu mekan açısından hem de bunları organize etmek ve düzenleme açısından düşündüğümüzde gerçekten büyük bir organizasyon gerektiğini buradan söylemek mümkün. Tabii ki bir de ne var? Tekkeler ve zaviyeler var. Bu tekke ve zaviyeler tamamıyla İslam ahlakının, tasavvuf ilminin öğretildiği yerler ve aynı zamanda uygulandığı yerlerdir. Kısacası tekke ve zaviye deyince dini eğitim ve öğretimin yapıldığı yerler olarak düşünülmeli. Yine o dönemlere baktığımız zaman yükseköğretim adı altında bir kurum görmüyoruz. Sadece tıp eğitimi ayrışıyor diğer alanlardan. Bunlar da darüşşifalar ve tıp eğitimi olarak ifade ediyoruz. Tabii ki Orta Çağ'daki bir tıp eğitiminden bahsediyoruz. Henüz daha bu dönemlerde Pozitif bilimler, deney ve benzeri şeyler çok yaygın değil. Henüz daha öğretim tekniği olarak bile kullanılmıyor. Yine ifade etmek gerekirse buralardaki tabii ki Darülşifalar da ifade ettiğimiz yerler hastanelerdir günümüzde. Tıp eğitim veren yerlerde tabii ki tıp fakültesi diyeceğiz ama içerik olarak baktığımızda günün birebir aynısı değildir. Neydi mesele aslında? O dönemdeki bir doktor ile günümüzdeki doktoru kıyasladığımızda birebir aynı olmayacaklar şüphesiz. Ben daha çok kişisel bir görüş olabilir. Bu dönemdeki tıp doktoru diye ifade edilen kişileri günümüzün şifacıları olarak değerlendiriyorum. Ve tabii ki bu dönemde yine esnafın eğitimi var. Ahilik mekanizması var. Ahilik mekanizması tabii ki yonca bu ifade etmiş olduğumuz gibi farklı esnaf kuruluşlarıyla belki özdeştirebilir. Günümüzdeki esnaf kefalette olduğu gibi değil mi? Yani buralarda mesela insanlara yardım, esnafa kredi vermek ya da diğer taraftan esnafın eğitimiyle ilgilenirler. Ticaret odası gibi de bunları düşünebilirsiniz. Peki ahilik bağlamında baktığımız zaman özellikle Anadolu'da yaşayan Türklerin birliğini sağlamaya çalışıyor bu ahilik. Çalışma usullerini ortaya koyuyor. Sosyoekonomik bir kurumdur derken birbirlerine ahilik bağlamında yardım eden bir kurum. Bir bakıma ahilik çok genel ve geniş bir kavram şüphesiz ama daha önce ifade etmiş olduğum bunu burada ayrıntılı bir şekilde konuşamıyoruz. Ancak zamanımız yok çünkü bizim burada derdimiz ahili anlatmak değil ama bir eğitim kurumu olarak aynı zamanda bir esnaf kuruluşu olarak ahilik kavramı kafamızın bir köşesinde kalsın. Peki kimler var o dönemlerde eğitim tarihinde günümüze iz bırakan kişiler kimler? Burada birkaç kişiden bahsedeceğim tabii ki. Uzun uzun herkesi burada yine almayacağım. Bunlardan bir tanesi Farabi'dir. Farabi'nin uzmanlık alanı matematik, astronomi, müzik, fizik, biyoloji, tıp, mantık gibi konularda eser veriyor. Dikkat eder misiniz arkadaşlar? Daha çok filozofi yaklaşımlar. O yüzden bu kişiler tam anlamıyla bir bilim insanı olarak tanımlanamaz ve kısmen belki bunları bilgin diyebiliriz. Her alanda bir şeyler söyleyebiliyorlar bu kişiler. Bunları biz filozof diyeceğiz ama işin içerisinde bilgi üretme tamamıyla sezgiler yoluyla olmadığı için filozof da diyemiyoruz. Bilgin demek belki bunlara daha uygun bir tanımlama olur. Peki Farabi ne yapmış? Bu eserlerin yanında ilimleri tabii ki tasnif etmiş dönemine göre. Hareket, Zaman, kuvvet, mekan, boşluk, nicelik, sınırlı, sonlu, ışık, ses, meteoroloji gibi konularda araştırmalar yapmış, incelemeler yapmış. Bunlarla ilgili risaleler yazmış. Diğer bir yine dönemine göre iz bırakanlardan biri İbn Sina. İbn Sina bir hekimdir. Yani bu bağlamda düşündüğümüzde İbn Sina'nın Kanun adlı bir eseri var. Bu özellikle Avrupa tıp eğitiminde uzun süre ders kitabı olarak okutulmuş. Hangi dönemden bahsediyoruz? Tabii ki Orta Çağ Avrupa'sından söz ediyoruz. Bir diğer yine ses getiren kişi Bruni'dir. Bruni her şey dünyanın merkezine düşüyor. Bu da gösteriyor ki o merkezde çekicilik var derken yer çekimi kuvvetine tabii ki atıfta bulunmuş. Ve dolayısıyla dünya çapının tayiniyle ilgilenmeye çalışmış. Yani bir küre bu ne kadardır? Ve çok değerli tabii ki eserler bırakmıştır Bruni. Özellikle bilim tarihçisi George Sarton bu da 11. yüzyıla Bruni asrı olarak tanımlamış. Bir de tabii ki Kaşgarlı Mahmut var burada verebileceğim diğer bir örnek. Arapları Türkçe öğretmek amacıyla Divan Lügatı Türk'ü yazan kişidir Kaşgarlı Mahmut biliyorsunuz. İlk sözlük ve dil bilgisiyle ilgili kitap yazan kişidir. Başka kimler var? Burada bunlarla ilgili uzun uzun bilgi vermek tabii ki mümkün olmuyor. İsmen bunları söyleyelim yine. Nizamül Mülk yine biliyorsunuz bir medresesi vardı. Ahmet Yesevi, Aşık Paşa, Yunus Emre, bunları ne yapabiliriz? Nicelerini saymamız mümkün. Peki arkadaşlar, bu konuyla ilgili paylaşacaklarım bunlar. Bir sonraki videoda yine görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.